Bu arada konut satış istatistikleri geldi. Ee, ekranlara son dakika gelişmesi olarak da getirdik. Hemen son rakamlara bakalım. Konut satışlarında ciddi bir artış var. Türkiye genelinde konut satışları Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz yedi nokta üç oranında artış göstererek yüz kırk bin dokuz yüz on dokuz oldu. Konut satış sayısının en fazla olduğu iller yirmi bir bin üç yüz on dörtte İstanbul, on üç bin iki yüz beşte Ankara, yedi bin altı yüz on iki ile İzmir olurken en az olduğu yer illerse yetmiş dört ile Hakkari, seksen iki ile Ardahan olarak karşımıza çıkıyor. İlk dokuz aylık dönemde de konut satışlarında artışların olduğunu görüyoruz. İpotekli konut satışlarında da ciddi oranda artışlar var. yüzde seksen yediyi geçiyor konut satışlarında. Geçtiğimiz sene Eylül ayında yüz iki bin altı yüz elli altı konut satılmıştı. Bu Eylül'de bu rakam yüz kırk bin dokuz yüz on dokuz oldu. Ee, bir önceki ay sekizinci ayda da yüz otuz dört bin yüz elli beş konut satılmıştı. Hem geçtiğimiz aya göre artış var hem de geçen yılın aynı dönemine göre artışın olduğunu görüyoruz. Burada iki aydır üst üste konut satışlarında Özlem Hanım artışları görüyoruz. Hatta üç aydır.
Ee, evet. Artışları, üç aydır artışları görüyoruz. Şimdi gelinen noktada aslında e, dokuz yüz kırk yedi bin e, Eylül e, ilk dokuz ayda e, zaten geçtiğimiz yıla bakmaya çalışıyorum şimdi. Geçtiğimiz yılda e, bir milyon üç yüz dört yüz bin civarı bir şeydi. Eğer bu ayki gibi bir hızlı artış olursa e, yani o yine oraya yaklaşılabilir ki bu arada e, yani hani malumun e, özellikle e, konut kredilerinde nasıl bir e, duraklama olduğu, daralma olduğu ve hani bu noktada zaten hükümetin e, bir önlem aldığı ve e, özellikle e, bu süreçte bir miktar daha hani yatırım amaçlı değil, e, ilk satın alma, ilk oturma amaçlı alınanlara daha fırsat verilip diğerlerine hemen hemen e, aslında kredi musluklarının kesildiği bir dönemden söz ediyoruz. Dolayısıyla e, oldukça e, eminim ekonomi yönetimini de şaşırtacak bir e, sonuçtur bu. E, ama bu arada şimdi tabii baktığımız zaman ipotekli konut satışlarının Eylül ayında yüzde seksen yedi e, oranında arttığını görüyoruz. Çok ciddi bir rakam bu. E, bir yandan işte Ocak-Eylül döneminde ipotekli konut satışlarında bir önceki yıla göre yüzde kırk iki nokta altı oranında artmış. E, Bütün bir sene boyunca aslında
Ocak-Eylül döneminde orada biraz farklı bir rakam var sanki.
yanlış mı gördüm?
İpotekli konut satışı. Ocak-Eylül döneminde biraz daha zayıf bir görünüm var. Ee, toplam konut satışları içinde ipotekli satışların payın yüzde on bir nokta iki olarak gerçekleşti.
Özür dilerim. Ee, geçen yıla göre yüzde kırk iki nokta altı oranında azalmış Ocak-Eylül dönemi. Ee, yani asıl <coughs> asıl beklediğimiz rakam bu aslında. Ben yanlış görmüşüm, özür dilerim. yüzde seksen yedi nokta dört oranında Eylül ayında e, artış var. Bu da e, toplam konut satışları içinde ipotekli satışların payının da yüzde on bir nokta iki olduğunu görüyoruz. Şimdi burada daha çok aslında son dönemlerde e, nakit alımların çok olduğunu görmeye başlamıştık.
Hı hı.
Bunun da etkisi olabilir. E, yüz yirmi beş bin doksan dört konut el değiştirmiş. E, bu da önemli bir rakam. Şimdi burada e, biraz daha aşağıya gidebilirsek o grafiği de verelim. E, İrem, ipotek satışlar ve diğer satışları da o grafiklerin hepsini verelim. Şimdi yabancılara satışta yüzde otuz birlik bir azalış var. Aslında biraz hani yabancıya satış konusunda e, gayrimenkul sektörünün e, talepleri vardı, isteği vardı. Orada rakamların artmasını bekliyordu ama orada da bir e, düşüş olduğunu görüyoruz. E, ama bakıldığı zaman bu kadar hani gayrimenkul sektörünün e, zorlandığı, çok satışların olmadığı, konut fiyatlarının artmış olduğu ve aslında hükümetin işte dediğimiz gibi biraz kredi musluklarını bu konuda kıstığı bir dönemde e, yine de gelinen nokta yani e, dokuz yüz ellilere yaklaşan bir, dokuz yüz elli bin lira yaklaşan bir rakam dokuz ayda e, bu alanın oldukça e, güçlü e, kalmaya, daha doğrusu güçlü değil de ayakta kalmaya devam ettiğini gösteriyor bize.
Geçen sene aynı dönemde yani ilk dokuz ayda dokuz yüz bin civarı satılmış. Şu an dokuz yüz kırk yedi binin üzerinde.
Evet. Şimdi yıl sonuna baktığımızda asıl rakamı da görmüş olacağız tabii. Ee, burada yani hani bir milyonun üzerinde her yıl Türkiye'de bir milyonun üzerinde konut çok rahat satılır görüntüsünü e, tekrar ortaya koymuş oluyor e, aslında bu tablo. Bir de şunu e, söylemek lazım ki aslında gerçekten e, konut talebinin olduğu bir dönem. E, ama e, bir yandan tabii konut talebi olsa da, hani konut ihtiyacı diyelim, konut ihtiyacı olsa da e, bir yandan kredi musluklarının birazcık kısılmış olması, bir yandan e, gayrimenkul sektörünün yeni proje üretmekte birazcık daha yavaş davranması ve daha doğrusu buna maliyet açısından da e, imkan bulamaması nedeniyle, e, çünkü arsa maliyetlerinin de giderek çok artan bir tablosu var. E, o yüzden bu rakamların biraz daha sınırlandığını görüyoruz. Ama E, bu aslında hani yine de e, sektörün temelinin ne kadar sağlam olduğunu, e, Türkiye'de konut ihtiyacının özellikle kentsel dönüşümle birlikte zaten o alanlara teşvik veriliyor biliyorsun, konut alımında teşvikleri var. E, onların da etkisi muhakkak vardır bu rakamlarda. Şimdi öyle bakıldığı zaman e, hem kentsel dönüşüm hem e, gençlerin, e, daha doğrusu gençler demeyelim de evlilik ve boşanmalarla birlikte her yıl sekiz yüz dokuz yüz bin ihtiyaç doğuyor zaten konut değiştirmeye. Bunların da etkisiyle o, o gayrimenkul sektöründe e, dinamizmin aslında her ne kadar kısıtlamalar olsa da, pek çok faktör olsa da e, temel temelinin sağlam olduğunu ve bu konuda e, ihtiyacın devam ettiğini gösteren rakamlar bize. Demek ki yani burada e, kredi muslukları bir miktar açılsa, e, o psikolojik sınırların altına gelse ve gayrimenkul sektörüne bir miktar destek verilse burada e, tekrar eski canlanmayı, eski büyümeyi e, yakalayabileceğimizi gösteren bir tablo var.
Evet, yüzde otuz yedi nokta üçlük bir artışı görüyoruz. Geçen yılın aynı dönemine göre konut satışlarında gelinen nokta aylık bazda yüz kırk bin dokuz yüz on dokuz.